Avusturya Utkan T V'den iyi akşamlar sayın seyircilerimiz. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba. Bugünkü haber başlığımız Avusturya'da verilen yüz elli euro değerinde enerji kuponu efendim. Avusturya'da dört milyon haneye yüz elli euro değerinde enerji kuponu gönderildi. Yalnız bu dört milyon haneden iki milyon altı yüz bin hanesi enerji kuponlarını kullanmış. bir milyon dört yüz bin hane enerji kuponlarını hala kullanmamış. Eğer enerji kuponlarını kullanmayanlar varsa bu haber sizleri ilgilendiriyor. Eyaletler de vatandaşlara enerji yardımları yapmaktadır. Viyana eyaleti sekiz yüz euroya kadar enerji yardımı yapıyor. Salzburg yüz seksen euroya kadar, Yukarı Avusturya dört yüz euroya kadar, Aşağı Avusturya hanede yaşayan kişi sayısına bakaraktan dört yüz eurodan fazla enerji yardımı yapmaktadır. Burgenland'da dört yüz ile yedi yüz euro arasında, Steiermark'ta üç yüz kırk euroya kadar, Tirol'de beş yüz euroya kadar, Kärntner'de üç yüz kırk euroya kadar, Vorarlberg'de yüz seksen euro ve elektrik, e, harcaması daha fazla olan kişilere üç yüz otuz euroya kadar yardımlar yapılmaktadır. Tabii ki eyaletlerin de yardımlarını ilerleyen günlerde eyalet eyalet kimler başvuru yapabilir, kimler faydalanabilir ayrıntılı bir şekilde videosunu çekip Utkan T V YouTube sayfamıza yükleyeceğiz.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
Yalnız bu dört milyon haneden iki milyon altı yüz bin hane yüz elli euro değerindeki enerji kuponlarını kullanmamış. Maliye Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparaktan yüz elli euroluk enerji kuponlarını kullanmayan hanelerin ikinci bir şansı olduğunu söyleyerek efendim herkesin enerji kuponlarını kullanmasını açıkladılar. Evet, enerji kuponlarını kullanmadıysanız veya yakınlarınız kullanmadıysa veya posta yoluyla almadıysanız, kaybettiyseniz, unuttuysanız yüz elli euro değerinde enerji kuponlarını nasıl kullanacağız, kullanacaksınız? Videomuzda ayrıntılarına değineceğiz efendim. Kuponlar ne zaman gönderilmişti? iki bin yirmi iki Nisan ve Mayıs ayında gönderildi. Zaten iki milyon altı yüz bin hane bu kuponları kullanmış. Kuponları kimler kullanabiliyordu? Tabii ki şartları var.
Eğer tek kişilik bir haneyseniz yıllık geliriniz elli beş bin euro, yani aylık beş bin altı yüz yetmiş euroyu geçmemesi gerekiyor. Eğer birden fazla kişi varsa hanenizde yıllık maksimum geliriniz yüz on bin euro olmalı. Yani bu da ne demek oluyor? Çok üç, dört, beş kişi varsa altı, yedi, önü açık tabii ki, on bir bin küsürü geçmemesi gerekiyor. Herkes kullanabiliyor Avusturya'da. Enerji kuponlarını kullanmayanlar ne yapmalı? Bizim yayınımız Türkçe olduğu için tabii ki bizim yayınımızı Türkler, e, ilgilendiği için eğer yakınlarınız varsa veya siz kullanmadıysanız, unuttuysanız, kaybolduysa, gelmediyse aşağıdaki verdiğimiz, e, internet adresine tıklıyorsunuz efendim. Orada Handy Signatur ile yüz elli euro değerinde olan hediye kuponunu talep ediyorsunuz. Evet, şimdi Handy Signatur'u olmayanlar da, e, mutlaka çevrelerinde vardır yakınları. Eğer yakınlarda yoksa bizim sayfamıza yazın. Tabii ki yirmi yaşındakiler yazmasın da, e, elli beş altmış yaşında daha, e, fazla yaşı olanlar yazsın. Onlara biz de yardımcı oluruz. Sorun değil. Sıkıntı yok Handy Signatur'u almaları için. Şimdi verdiğimiz linkten, e, yüz elli euro değerinde elektrik yardımını talep ettiniz efendim. E, bu kuponu nasıl kullanacaksınız? Bu kuponu kullanmanızın iki yolu var. Birinci yol, çevrim içi olarak kullanabilirsiniz. Zaten geldiği zaman size hediye çek numarası gönderiyor. Ee, bir de diğer numarayı gönderiyor. Bunları zaten girdiğiniz zaman online olarak adresiniz, adınız, soyadınız, telefonunuz, bir de, e, elektrik tedarikçinizden A T ile başlayan, e, numaranızı alıyorsunuz. Eğer zaten sözleşmenizde vardır, sözleşmenizi açtığınız zaman onu görebiliyorsunuz. Çevrim içi yapmanız daha iyi. Eğer çevrim içi değil de formu posta yoluyla göndermek isteyenler varsa efendim, posta yoluyla da tabii ki Federal, e, Bilgi İşlem Merkezi'ne gönderebilirsiniz. Bu şekilde kullanmayan arkadaşlarımız varsa kullansınlar. Bu yüz elli euro, euroluk kuponu nakit mi alacağız? Hayır efendim, nakit olarak almıyorsunuz. Elektrik faturanızdan, gaz faturanız değil. Bu kupon sadece elektrik faturalarınız için geçerli. Yıllık hesaplamanızdan düşecek. Mesela sayfamıza yazıyor arkadaşlarımız. Biz bunu doldurduk. Posta veya çevrim içi olarak göndermişler. E yüz elli euro düşmedi. Hayır, şimdi düşmüyor. Yıllık hesaplamanızda zaten size mail olarak veya posta yoluyla geliyor. Orada göreceksiniz yüz elli euro eksi diye gösterilecek. Yani yüz elli euro faturanızdan düşecek efendim. Kuponları son kullanma tarihiniz bu bir milyon dört yüz bin haneden eğer aralarında Türk arkadaşlarımız varsa bu kuponları çevrim içi olarak tekrar söyleyelim otuz bir Ekim, yani on iki Ekim'deyiz. Bu ayın sonuna kadar talep ediyorsunuz. Talep ettiniz, ondan sonra acele etmenize gerek yok. otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar kullanabiliyorsunuz. Daha önce otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar kullanabiliyordunuz. Maliye Bakanlığı bakmış, bir milyon dört yüz bin kişi kullanmamış, bu vatandaşlar da faydalansın diye hem basın açıklaması yaptılar hem de otuz bir Aralık tarihini uzataraktan üç ay daha otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihi olarak belirlediler efendim. yüz elli euroluk hediye çeklerini kullanmayanlar, yani kuponlarını kullanmayanlar aşağıdaki verdiğimiz adresten kuponlarını talep ederekten zaten tüm linkleri vereceğiz sizlere efendim. Bu şekilde hediye kuponlarını kullanabilirsiniz. Diğer bir başka sorusu, kuponu başka adres için kullanabilir miyim? Hayır, kuponu zaten hangi adreste ikametgah ediyorsanız o adres için kuponu kullanıyorsunuz. Diğer soru, kuponu vergilendirmem gerekiyor mu? Hayır, vergilendirmenize de gerek yok. Bu yüz elli euroluk kuponu nakit olarak alabilir miyim diye çok soru da geliyor. Bu kuponu nakit olarak almıyorsunuz. Yıllık elektrik hesaplamanızdan yüz elli euro sizin faturanızdan düşüyor efendim. Söylemiş olduğumuz gibi aşağıdaki linklere sırasıyla tıklarsanız kuponu talep edersiniz. Daha sonra kuponu nasıl kullanacağınıza dair de linkini zaten sizlerle paylaşacağız. Bu kuponu bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki bugünkü haber başlığımız enerji yardımı olduğu için eyaletlerde de verilen enerji yardımlarını haberimizin başında sizlere söyledik efendim. Eyaletlerde enerji yardımı kimler yapabilir, nasıl yapabilir, nereye başvuru yapmamız, yapmanız gerektiği ile ilgili videolarımızda ilerleyen günlerde Utkan T V YouTube sayfamıza abone olaraktan efendim sayfamızdan izleyebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Utkan T V, Utkan T V.